Buyurun efendim, iyi günler.
İyi günler.
Bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. Siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum.
Neresinden, hangi şehirden?
Ben avukatla konuşacaktım.
Benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler uzmanı.
Ha, avukat mi?
Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım.
Ha, Şerif ne?
Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun.
Ya, ben 91'de işe girdim.
Evet.
Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. 3 sene çalıştım sigaradan. Ondan sonra 3 sene sigarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
Ha, 91'de işe girdim ya.
Ben bilmiyorum. Bir saniye, beni dinleyin şimdi.
Sonra bir de burada çocuk oldu.
Beni dinleyin şimdi.
Ben 58 yaşındayım.
Şu anda beni dinleyin.
Ben çalabilir miyim burada?
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi.
Hı.
Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen.
Hı.
Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz.
Hı, 91'de işe girdim.
Kaç sene çalıştınız?
Hı. Ondan sonra 2004'te kadın bana çıkış verdi 2004'te.
Benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım.
Ondan sonra 94'te biliyor musun? 94'te bana çıkış verdi. Bir de burada çocuk ondan sonra oldu. Burada bir çocuk olunca ben emekli olabilirim. 58 yaşındayım.
Televizyonunuzun sesini kısın bir.
Hı.
Tamamen.
Telefonun sesini ben kapattım. Hı.
Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin.
Hı. Ondan sonra ben 1994'te işe girdim ya 3 sene arada.
Bir dakika, ben hiç...
Ondan sonra 2004'te ondan sonra orada 4 sene 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yattım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız,
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? 58 yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Mesela bir saniye bekleyin şimdi.
Ha bir daha gideyim oldu mu?
Siz 90...
Ha bir tane bekliyorum. Kapatayım telefonu.
Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen.
Ha tamam.
91'de işe başladınız.
Ha 91'de işe başladım.
Evet deyin, tamam, bitti. Lütfen ama yani. Sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum.
Hı.
91'de işe başladınız.
Ha 3 sene çalıştım 94'te.
Bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığında yattım. Bana çıkış geldi. Ondan sonra fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Ondan sonra ben rent alabilirim.
Hatice Hanım, şu anda
58 yaşındayım şimdi.
ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun, bir daha konuşun. Hepsini makinalı tüfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım.
3 sene çalıştım. Ha.
Tamam, bitti.
Ve burada doğum yaptım.
94'ten bitti lütfen.
Hı. Kapatayım telefonu gayrı.
94'ten sonra ne yaptınız?
94'ten sonra ne yaptınız?
He, 94'te 3 sene çalıştım işte, bu hiçbir şey gelmedi. Bir ki bazen bir rente kağıtları geliyor Almanya şeyinden.
Benim size tavsiyem. Siz en yakınınızda...
He, 58 yaşında işte, şimdi 58 yaşındayım. He, ben kapatayım dinliyorum, avukat oldu mu?
Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen. Çünkü anlamı yok.
He, Hatice akıllı.
Peki, iyi günler efendim. Şimdi çok özür diliyorum tüm izleyicilerden.